Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte ee, bir duyu, duyuru demeyelim de şey, dur şöyle yapacağım fotoğrafı gözü. <coughs> ee, bir Skype adresi falan vermiyorum, vereceğim. <coughs> Vereceğim, evet vereceğim. Hatta şuraya yazacağım. Yazayım, hatta video çekiyoruz şu anda. Hatta şuraya hemen yazıyorum. Aha, metin belgesine yazacağım. Emre, doğru, büyük harfle değil bunlar. Emre. Evet, birincisini bunu deneyin siz. Bir de şu var. Bu ikisini de deneyin. Hangisi de? Şu resim olacak arkadaşlar. Bakın şöyle videoyu durdurursunuz. Hı. Kaydet, kaydet. Ha, ha, sil şunu metin belgesini. Evet, sormuşsunuz. Şu resim olacak. Bir dakika. Google'ye gir şuradan. Manager. Dur lan. Manager out. Video görseller. Ha. Hadi gel gel hadi nerede? Hadi nerede bu? Şimdi girmek için bir saat uğraşmak istemiyorum da. Nerede bu? Ben bunu nerede buldum ki? Allah Allah. Allah Allah. Allah. Diyelim. Ya görmüyorum. Ha ha ha, şuradamış bak, görmemişim. Aha bu. Bu resim ol. Bu resim olacak bende. Evet. O resim olduktan sonra bulursunuz beni Skype'da. Ee, şey yapacaksınız böyle küfür müfür olacaksa ya da tanışma olarak alacağım. Skype'ı kabul edeceğim. Her neyse, iyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hmm. Abone olmayı unutmayın. Ee, Skype'ıma gelmeyi de unutmayın. Skype adresimi verdim. Lütfen şey olarak gelmeyin. Böyle şeyler. Her neyse anladınız siz. Her neyse, görüşmek üzere. Bay bay.